Selam guys, videoya hoş geldiniz. Bu videoda değişik bir giriş yapacağım size. Kulaklığı mikrofonundan konuşuyorum. Bir de birazcık sessiz olmam lazım çünkü Mevlüt uyuyor. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Ukrayna'da bir bilgisayar toplayacağız. Tabii ki bu topladığımız bilgisayarın Türkiye fiyatıyla da kıyaslama yapacağız. Nasıl bir fiyat farkı olacağını ben biliyorum ama şu anda siz izlemiyorsunuz. Size videonun sonunda, ortasında sürpriz olacak. Ekrandaki ne Talha diye soracak olursanız da kaybolan gençliğim var ekranda. Birazdan size daha yakından göstereceğim. Ama isterseniz hem <laughs> belki sesim tuhaftır, bilmiyorum. Test ettim birazcık ama biraz garip çıkıyordu. Telefonun mikrofonuna geçeyim. Hem de sizi birazcık kendime yakınlaştırayım.
Evet. Tekrardan hoş geldiniz. Kaybolan gençliğimi görüyorsunuz burada. Arkadaşlar, bunu açmamın sebebi de mesela bu bilgisayarı şöyle bir yıllık şey aldım tabloya mesela. Ne diyor? 25 Şubat diyor mesela, pik yaptığı dönemler. O zaman da toplasaydık ve şu anda toplamamızın arasındaki farkı görüyorsunuz. Onu da artık siz hesaplarsınız. Ben daha fazla bakamayacağım. İsterseniz hemen geçelim toplamaya. Bilgisayar toplamadan önce şöyle size bir kasayı göstereyim. Şurada parçalarına daha detaylı bir şekilde bakın. Bilgisayar komple RGB, LED'li medli. Kasası da gayet şık. Görüyorsunuz. İçinde dahili şeyi var. Kasanın güç ünitesi. Yukarıda soğuk su ne ya? <laughs> Sıvı soğutucunun fanı var. Burada sıvı soğutucumuz var. RAM'lerimiz, SSD'miz, ekran kartımız. Bu kadar aslında. Bilgisayarın pek bir oyunu yok. Ama bu <laughs> bilgisayarın fiyatını görünce bayağı bir şaşıracaksınız. Evet millet. Şeyden başlıyoruz tabii ki her zamanki gibi anakartımızdan. Baba kartımız olmadığı için anakartımızdan başlıyoruz. <laughs> Espri. Anakartımızın fiyatı şu. 1455 grivna arkadaşlar. Şöyle bir şey anlatayım size. Rozetka'dan daha ucuz bir site bulabilirsiniz Ukrayna'da bu arada. Bu ortalama bir site. Ne çok pahalı ne çok ucuz, öyle söyleyeyim. Türkiye'de de aynı şekilde. Türkiye'de de burada 1455 grivnaymış. Türkiye'de ne kadarmış? MediaMarkt. MediaMarkt'ın zaten ne ortalamada olduğunu siz az çok biliyorsunuz. 827 TL'ymiş MediaMarkt'ta da. Yani güçlü bir anakart. İşinizi görecek bir anakart. Gayet iyi. Yeterli bir anakart, öyle söyleyeyim.
Geçelim diğerine. Bir diğerisi işlemci. Aslında en önemlilerinden birisi işlemci. 9365 grivnaymış. İndirime girmiş. Yine Rozetka'dan. Rozetka'dan farklı bir sitede de bakabiliriz hemen anında. Aslında bu planımda yoktu ama sizin için yapacağım hemen. Şöyle bakalım. Ne diyor? Hotline diye bir site. Hotline'a girelim. Burada ne kadarmış? Şu fiyatla şu fiyat arasındaymış. Değişiklik gösteriyor diyor. Burada satıldığı yerler var. Nerede ne kadara satılıyor. Bu aslında Türkiye'deki Cimri gibi bir site aslında söylemek gerekirse. Burada neyi ne kadara bulabileceğinizi, nereden bulabileceğinizi gösteriyor bu site komple. Burada Rozetka da var aynı şekilde. Pek çok site var. Buradan da bakabilirsiniz aslında. Neyse geçelim biz. Ukrayna'da bu fiyataymış. Bu gayet sağlam bir işlemci arkadaşlar bu arada. Yani fiyatına bakmayın. Fiyatını hak eden bir işlemci. Türkiye'deki fiyatı da 3679 TL'ymiş. Gayet sağlam, güçlü bir işlemci. MediaMarkt'ta bu fiyata. Türkiye olmadığı için burası, bunu girdiğim zaman Türkiye'deki şeyler çıkmıyor. Birazcık zorlandık hatta bunları bulurken de. Bazı şeyler Türkiye'de var. Bazı şeyler Türkiye'de yok burada. Arasında bulunan şeylerden. Neyse geçelim bir diğerine. Bir diğerisi en önemlilerinden birisi arkadaşlar. Ekran kartı. MSI'nin GeForce GTX 1660 Super Gaming X'i var. Ve bu Türkiye'de yok. Türkiye'de var ama nasıl? Şöyle göstereyim. Bu arada fiyatı burada. Fiyatlarına en son geleceğim zaten. Şöyle arkadaşlar, tükendi. Sürekli tükendi yazıyor. Şuradaki fiyatı ben baz aldım. Ama bu fiyat aslında gerçekçi bir fiyat değil. Yani bu ekran kartının nereden baksan bir 9-9,5 arasında olması gerekiyor. Burada tükendiği için büyük ihtimalle biraz daha az yazmışlar diye düşünüyorum. Ki 2-3 yere baktım. Hiçbirinde bulamadım. Birebir aynısını aradım çünkü. Birebir aynısı hiçbir yerde yok. 1660 olmuyor. Başka bir model oluyor falan filan. Ama ben aynısını aradığım için direkt bunu koyma gereği duydum. Öyle yani. Siz onu da hesaba katarsınız. Bunun üstüne bir 1000-1500 daha ekleyin. Geçelim RAM'lerimize. Bu cihazda 16 GB RAM var. İki parçalı. Aynı şu şekilde iki tane slot var. İkisine birden takıyorsunuz. 8-8 bunlar. Türkiye fiyatı 1325 TL. Aynen 1325 TL'ymiş.
Ukrayna'da fiyatı da 5137 grivnaymış. Yine söylediğim gibi bundan daha ucuza da bulabilirsiniz büyük ihtimalle. Özellikler 16 GB RAM, 2 tane böyle 8-8. Hatta burada aşağı inince bile hani görüyorsunuz başka modellerini, markalarını. Bu ama birebir aynısı. Şu an bu cihazda, bu bilgisayarda olan. Bu da aynı şekilde bu bilgisayarın içinde olan. Geçelim bir diğerine. Şu anda bakmış olduğunuz ekran arkadaşlar 144 Hz. 1 ms var bu ekranda. Çok hızlı. Full HD zaten. Aşırı hızlı, aşırı güzel gösteriyor, aşırı kaliteli gösteriyor. 1899 TL'ymiş. 1900 TL Türkiye'de. Buradaki fiyatı ise 6350 diyelim. 6350 grivna. Yine birebir aynı. Şöyle fotoğraflarını göstereyim size de. <laughs> Bu bilgisayarı şu an ekranı yerde, bu ekran. Şöyle göstereyim size. Şöyle havlunun üstüne koydum. Bunun sebebi de bunun şu ayağı, görmüş olduğunuz şu ayak çok ağır. Yaklaşık bir 8-9 kilosu vardır büyük ihtimalle. Bu setup'ı da Mevlüt'ün setup'ı ve Türkiye'den komple böyle getirdi. Türkiye'den getirdiği için de uçakta çok fazla kilo yapmasın diye ayağını getirmemiş. Şimdi ayak arıyoruz. Bir tane ayak bulursak masaya takılabilen ayaklar oluyor böyle kancalı, bilgisayarın arkasına ve masaya sıkıştırıyorsunuz. Onlardan arıyoruz. Onlardan bulursak çok tatlı olacak. İnşallah bulabiliriz. Neyse, bir diğerine geçelim arkadaşlar. Şu an kulağımda bulunan kulaklık. Bu kadar indirime girmesi birazcık tuhaf yani. Büyük ihtimalle bu yalandır. 1300 lira falandır büyük ihtimalle bu. 1650'den 947'ye düşmüş arkadaşlar. Gayet güzel bir indirimde. Yine oyuncuların sık kullandığı, parası olan oyuncuların sık kullandığı bir kulaklık. Gayet kaliteli. Bunun bir de wireless'lı modeli var. Yani kablosuz kullanılabilen bir modeli var. Yayıncılar da kullanıyor aynı zamanda bunu. Zaten HyperX çok bilinen bir marka kulaklık konusunda. Türkiye fiyatı şu gördüğünüz fiyat arkadaşlar. Şu anda hepsi buradan alabiliyorsunuz. Lakin Ukrayna'ya geldik mi sitemiz değişti gördüğünüz gibi. Comfy.com oldu. Çünkü bunu Rozetka'da bulamadık birebir aynısını. Farklı modelleri vardı. Ben de Comfy'den yapmayı tercih ettim. Comfy de güzel bir firmadır. Yani güzel bir şirkettir. Fazla pahalı değil, yine ortalama. Ne ucuz ne pahalı değil. 3399 grivna, 3400 grivna diyebiliriz. Yine birebir aynı marka model.
Şu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bunu da altını çiziyorum. Asıl para eden kısım bu yani. Tabi ses kalitesi de gayet iyi. Bu şekilde geçelim klavyemize. Klavyemizi görmediniz arkadaşlar. Klavyeleri de şöyle göstereyim size. Şu şekilde klavyemiz. Mouse'umuzu da şimdiden göstereyim. Şöyle bir mouse'umuz da var. Wireless'lı Logitech. Şimdi onun da fiyatını göstereceğim size. Türkiye'de İtopya'dan bakmışız. İtopya zaten bilinen bir marka. Sık sık reklamı dönen bir marka. Yayıncıları seven bir markamız. Ama web sitelerini düzeltmeleri lazım. Birazcık dandik. Neyse, fiyatı neymiş arkadaşlar? 1833 TL'ymiş. Yine indirime girmiş. 2000 küsürden, 2500'den düşmüş. Yine dediğim gibi oyuncular için üretilmiş Asus'un güzel bir klavyesi. Ukrayna fiyatına geldiğimiz zaman 4300 grivna. 4300 grivna pahalı mı? Yani bunu sizin karar vermeniz gerekiyor artık. Şimdi zaten birazdan hepsini toplayacağım. Ne kadar ediyor göreceğiz hep beraber. Gelelim mouse'umuza. Az önce gösterdiğim fare mouse'u. Şöyle bir indirimimiz varmış. %28, sepette de %15. Yani totalde 430 TL oluyor size bu wireless'lı mouse. Türkiye fiyatı. Yine dediğim gibi normalde hiçbir oyuncu şey kullanmaz. Wireless'lı mouse kullanmaz veyahut da wireless klavye kullanmaz normal şartlarda. Ama bu klavye çok üstün yeteneklere sahip. O yüzden de birçok yayıncı da bu mouse'u kullanıyor. Ukrayna fiyatına geldiğimiz zaman 1889 TL, grivnaymış pardon. Yine aynı şekilde aynı özelliklere sahip. Gayet güzel, şık, kullanışlı. Ve gelelim son SSD'mize. 2300 grivnaymış. 512 GB şu anda cihazda takılı olan SSD bu. Bunda sanırsam şey yok, hard disk yok. Aynen. Hard disk kullanmıyor mevcut. Hard disk olmadığı için de 512 GB SSD yeterli gibime geliyor. 2300 grivna. Türkiye fiyatı yine Ütopya'dan 884. Görünüyor mu kamerada? Öyle bir yere koymuşlar ki. Şöyle göstereyim. 884 TL. Gayet güzel. Hoş.
Bu kadardı ürünlerimiz. Kasayı çekmedim. Şöyle kendime çek. Kasayı çekmedim. Bir dakika. Heh. Kasayı çekmedim. Onun sebebi de çünkü kasa kişiselleştirilebilir bir şey. Bu mesela 500 lira civarında atıyorum. Siz 300 liraya, 400 liraya da başka kasalar bulabilirsiniz. Daha güzel, daha kaliteli kasalar bulabilirsiniz. O yüzden kasayı koymamayı tercih ettim. Bir de sıvı soğutucuyu koyamadım. Çünkü sıvı soğutucuyu marka modelini bilmiyorum. Bulamadım da internetten. Mevlüt de unutmuş markasını. O yüzden ne anlatıyordum? Telefon düştü tripod'dan. Şu an açı değişmiş olabilir o yüzden. Ne diyordum? İşte sıvı soğutucusunu bulamadık arkadaşlar. Çok da önemli değil. Sıvı soğutucunuz olmasa da olur. Normal soğutucuyu kullanırsınız. Fark etmez. Yani çok istiyorsanız biraz daha yakından çekeyim. Siz bulun. Şöyle. Şu zımbırtı zaten anlayan anlar. Şöyle bir amblemi var üstünde. Şöyle borusu var, çift boru şeklinde. Yukarı çıkıyor. Evet, günün sonuna geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir toplama yaptım ben kendi çapımda. Tüm Ukrayna'dan aldığımız tüm malzemeleri topladığımız zaman 56.543 grivna para yapıyor arkadaşlar. Bunun şu anki kurla, yani kaçtı kurumuz? Kuru da kapatmışım. Neyse, 2.85'ti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anki kurla 19.861 TL para yapıyor arkadaşlar. Şu anki kurla. Bunu yine en başta da söylediğim gibi birkaç ay önce ne kadar yapıyordu artık. Siz kendiniz hesaplarsınız artık. Orası size kalmış. Türkiye sitelerinden baktığımız zaman ise arkadaşlar tam 20.000 TL tuttuğunu görüyoruz. Yani buna bu arada o ekran kartını göstermiştim hatırlıyorsanız. O ekran kartını 1000 lira üstünü yazmamış hali bu. Eğer ki 1000 lira üstünü yazarsak 21.000 TL yapıyor. 21.000 TL dersek arkadaşlar şöyle bir fark oluyor.
21.000 eksi 19.860 diyelim. Ne kadar yapıyor? 21.000.
Yine arkadaşlar 21.000'den 19.860 çıkarttığımız zaman ise kalan sonuç, bir daha bakayım, unuttum yine. 1140 TL para yapıyor. 1140 TL önemli mi? Yani sırf şey içinde yani ülke değiştirmeye değer mi? Yani diyorsanız ki yani gideyim Ukrayna'da kasa toplayayım da Türkiye'ye geleyim falan filan gibi planı olanlar için söylüyorum. Değer mi? Zannetmiyorum. Zaten 1000 lira uçak biletiniz tutacak yani. Ki bunun yanında kalacak yer, atıyorum o bu şu masraflarını hiç saymıyorum bile. Aslında Türkiye beni bu konuda bayağı şaşırttı yani. Ucuzmuş. Aslında ucuz değil de Grivna karşısında değer kaybedince fiyatlar bayağı yaklaştı yani. Normalde atıyorum biz bunu Ukrayna'da Şubat ayında, bu yılın Şubat ayında toplamış olsaydık belki kaç, 17.000 TL, 16.000 TL toplayacaktık. O zaman işte değerdi. Gerçekten de hani buraya gel, kasa topla, işte Türkiye'ye götür gibi yapılabilirdi. Ama şu anda kesinlikle gereksiz, yapmaya değmez. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Özellikle abone olun lütfen. Bu benim için önemli. Buna ihtiyacım var. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim ayrıyeten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.